Yayını açarken son dakika bilgisi olarak vermiştik. Zaten arkadaşlarım alt bantta son dakika bilgisi olarak geçiyor yine bilgileri. Enflasyon Ekim'de aylık bazda %3,54 arttı. Yıllık bazda %85,51 oldu dedik. Bu arada biz sohbet ederken, yayın yaparken Faruk Erdem de bir hesaplama yaptı. Hem emeklileri hem memurları yakından ilgilendiren rakamlar neler olacak?
Hem de memurları. Şimdi tabii Ekim enflasyonunun açıklanmasıyla birlikte 4 aylık enflasyon verisi elimize geçti. 3 aylık 7.05'ti.
Evet.
4 aylık enflasyonda %10.84 oldu. Bu ne demek? 4 aylık enflasyona göre SSK ve Bağkur emeklisinin 4 aylık artışı, enflasyon artışı %10.84 demek. Peki memurlar ve memur emeklisinin artışı nasıl olacak? O da %8'lik bir toplu sözleşme var. Onun üstüne enflasyon farkı geliyor. Orada da 4 aylık için söylüyorum 11.88 çıkıyor. 5. ay yani Kasım enflasyonu ve Aralık enflasyonu da bunlara eklendikten sonra zaten bir tahminlere göre bir söylemiştik oranları aşağı yukarı şu anda gözüken yani tahminlere göre %20-25'lik bir 6 aylık enflasyon bekliyoruz. Ama şu anki 4 aylık enflasyona göre %10.84 çıkmış oldu.
Peki.
Ocak'ta artık kesin rakamı öğrenmiş olacağız.